Canlar ve cananlar, yediler ve yetmişler, içinde oyun sevgisi olan tüm bireyler, hoş geldiniz gimigiz kanalına. Ve bugün oyun oynamaktan çok daha farklı bir şey yapacağız. Çünkü bir oyunun tanıtımını size izletmek istiyorum. Dün akşam Square Enix Presents Spring iki bin yirmi bir e, adı altında YouTube'da bir canlı yayın paylaştı. Dünyaya Avengers'ın Life is Strange üçün, ki şu anda konumuz Life is Strange üç, e, ve daha bir sürü mobil oyunun ve diğer oyunların tanıtımlarını yaptı. İlk gösterimlerini yaptı. O yüzden ee, üstte bir ben daha görüyorsunuz. O kafanızı karıştırmasın. Şu an canlı olan benim. Dün akşamki canlı olan da e, üstteki Gizem. Yani Twitch yayınımdan bir kesit almış oldum. O sırada çeviremedim. Yani e, çeviremem. İngilizcem o kadar iyi değil. O yüzden bugün toparlayıp size bu şekilde e, bu tanıtımı göstermek istedim. Ama eğer uzun uzadıya videosuna ulaşmak isterseniz Square Enix Presents'tan, Square Enix'ten e, uzun videosuna ulaşabilir ve yeniliklerin hepsini görebilirsiniz. Ben şu an sadece Life is Strange üç ile ilgili konuşacağım. Çevirmem gereken yerlerde, yani oyunun içerisinde değil de sonrasındaki konuşmaları çevirmem gerektiği takdirde zaten durdurup size çeviriyor. Nelerden bahsettiğini, daha doğrusu özet geçmiş olacağım. Ee, yeni karakterin adı nedir? Ee, yeni karakterin yeteneği nedir? Sonrasında ee, oyun ne şekilde ilerleyecek? Bunlardan sonrasında bahsedeceğim dediğim gibi. Başlayalım o zaman izlemeye. Dediğim gibi ben durdurmam gereken yerde, özet geçmem gereken yerde size zaten özeti geçiyor olacağım.
The world premiere of the next
Çok konuşmayacağım buralarda, bilginiz olsun.
Evet, hadi bekliyoruz.
Üstteki Gizem konuşsun.
Life is Strange. Hadi.
When I moved to Haven Springs, I hadn't seen my brother Gabe in years.
Daha doğrusu izleyelim.
Aha, Alex.
Sonra illa konuşuruz.
It's just so good to see you again.
Bu kız herhalde baş kahramanımız.
Welcome to Haven.
This place is pretty sweet.
I'm glad you two met. Is this dude my best friend?
And this dude hands me the best beers.
Alex, right? I'm Steph. I didn't realize.
That we all knew you were coming.
For the first time in years.
Well, what do you think?
I love it. I really let myself believe.
Vay.
Welcome home.
I don't know what to believe now, except Gabe is dead.
This one's for you, Gabe.
Hearing everyone talk about my brother, about the life he had with all of you.
Buraları çevirmedim. Oyun içeriğiyle alakalı zaten.
I lost the chance to have that.
Hani oyunun içinde geçen e, diyaloglar olduğu için, konuşmalar olduğu için.
Peki senin yeteneğin nedir?
Was a senseless, tragic accident.
Ki zaten hani İngilizcesi olan arkadaşlar burayı anlayabilecektir.
Wasn't Now is not the time.
Ama olmayanlar için de çok da önemli olduğunu düşünmüyorum.
Are you okay?
Yani şu anlık çok önemli olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
No. They're definitely hiding something.
Sadece oyunla ilgili bilgi benim için çok daha önemli.
What happened here?
Haven's a community. We help each other.
Karakter yeteneği diyelim daha doğrusu.
Be careful.
There's something you should know about me. I know what other people are feeling. I can see these auras around them.
Aa, insanların auralarını görebiliyoruz.
If they're angry or sad, I feel it too.
Neler hissettiğini anlayabiliyoruz.
When I focus, I can even understand why they're feeling it.
Görebiliyoruz daha doğrusu.
And if somebody's feeling something bad, it infects me.
Odaklandığımızda bunların hepsini anlayabiliyoruz.
I lose control. I've never told anyone. But now I can find out what's really going on.
You'll need help.
I've got your back.
Vay! True Colors'mış.
Welcome to the world premiere of the next major game in the Life is Strange series, developed by Deck Nine Games.
Şimdi
I'm Maya, also known as M X M Toon, and I'm a musician and a huge Life is Strange fan, so super excited to be your host for today's show.
tabii benim bir yandan Twitch'teki chatim aktığı için çok fazla okuyamıyor olabilirsiniz.
If you're not familiar with the games, Life is Strange is a series of standalone adventures that explore dramatic, emotional stories about regular people, but with a stunning twist of the supernatural.
Ee, ama bu kızın söylediği şey aslına bakarsanız özet olarak işte yepyeni bir gücü, yepyeni bir hikayeye sahip ee, bir oyun, yani yepyeni güce sahip bir oyuncu kadrosu var diyor ve yepyeni bir oyuncu kadrosu var diyor.
Life is Strange True Colors features a brand new cast, power, and story, so it's the perfect place to jump in if you're new to the series.
Life is Strange'in zaten hani e, duygusal yönlerinden bahsediyor.
Now, let's throw the spotlight over to Deck Nine Games director Zach Garris and Erika Mori, the actor behind our brand new lead, Alex Chen, for more.
Hani duygusal bir oyun olduğundan bahsediyor. Erika Mori e, canlandırıyormuş Alex karakterini.
Life is Strange True Colors is a game we at Deck Nine have been working on since twenty seventeen. It has been a real labor of love for us.
Zach Garris.
We are so delighted to share it with you today.
E,
At its heart, this is a game about empathy.
bu abimiz de şundan bahsediyor.
Empati. Aynen öyle. Empati
The story is driven by a
Veya konuşmasını bitirsin.
yeteneğimiz.
complex mystery with supernatural elements, all brought to life by an incredible cast,
Ondan sonra bahsedeyim.
iki bin on yediden beri üstünde çalışıyorlarmış.
Çünkü dinlemek isteyen olabilir. Benim chatim akarken okuyamıyor olan olabilir.
played by Erika Mori.
What I love most about Alex
Zach Bey şöyle dedi. Ee, notlarımdan okuyacağım. Çünkü tutamam onu <laughs> aklımda. iki bin on yediden beri bunun üzerinde çalışıyorum diyor. Yani bu oyun üzerinde çalışıyormuş iki bin on yediden beri. Bizim için gerçek bir aşk, gerçek bir emek oldu diye bahsediyor ki eminim ki öyledir. Çünkü gerçekten e, o duygusallığı öyle güzel işliyorlar ki. Yani Life is Strange birde de Life is Strange ikide de aynı şekilde. O duygusallığı öyle güzel geçiriyorlar ki bu, bu gerçekten bir emek bence de. Ee, ve bugün sizinle paylaşmaktan çok memnunuz. Özünde bu empatiyle ilgili bir oyun, birbirimize nasıl bağlandığımızla ilgili bir oyun. Ee, hikaye doğaüstü unsurlar içeren karmaşık bir gizem tarafından yönlendirilir. Hepsi inanılmaz bir oyuncu kadrosu tar- tarafından hayata geçirildi. Yeni oyuncu karakterimiz Alex'i Erika Mori tarafından canlandırıldı diyor. Alex, e, Erika Mori can, tarafından canlandırıldı diyor. Alex hakkında En sevdiği şeyi anlatıyor şimdi. Ee, bu ablamız da Erika Mori. Alex'i canlandıran ablamız. Bahsetsin bakalım. Şu anda şey diyor. Ee, Alex hakkında en sevdiğim şey onun zeki ve dirençli bir genç kadın olması diyor.
She's this smart, resilient young woman who, at the start of the game, has already weathered a really difficult life in the foster care system.
Neyse sonrasında toparlayayım.
But she still has this hope for the future that somewhere she can find a place to call home.
At the invitation of her brother, Alex travels to the town of Haven Springs.
Selam, hoş geldin Skywolf.
It's a fresh start, framed against the beautiful mountain vistas, sprawling lakes, and colorful architecture, a setting that embodies the promise of every small town across America.
It's her chance to start over in a place where she can rebuild her relationship with Gabe after eight years apart.
Vay. Evet, empati kitabını işlemişler direkt. Renkler dahi öyle. Aynen öyle. Direkt empati kitabını işlemişler. Ya tabii oyunu tamamen oynamadan herhangi bir şey söylemek istemem ama hani şey.
For reuniting with your long-lost sister.
Evet, konu o şekilde. Söylüyorlar zaten empati.
In Life is Strange True Colors, Alex's power, or curse, as she calls it at the start of the game, unparalleled
Ama bu süper bir şey. Yani çok hoşuma gitti. Bunu nasıl yönlendiriyor? Ne şekilde yönlendiriyor acaba?
the psychic power of empathy. It allows her to experience the emotions of other characters around her, but it's also a volatile power that can bleed into and take over her own emotions if she's not careful.
This power is a key part of the game and very much under your control. And there are plenty of opportunities to use it as you freely explore the streets and spaces of Haven Springs.
Chat yayıncı <laughs> İyiyiz. Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın Skywolf? Ne kadar V kullanmışım.
On her very first day in Haven Springs, Alex meets our cast, including two new and potential romantic interests, Ryan and Steph, who fans may recognize from Life is Strange Before the Storm.
Olsun. Hiç önemli değil. Biraz kitlendim. Kusura bakmayın çünkü beklediğim bir oyun. Şu anda da zaten ikincisini oynuyorum. Hani konusunu inanılmaz merak ediyordum ve bugün ilk gösterimde, şu an ilk gösterim, ilk kez görüyoruz Life is Strange'in üçüncüsünün ne olacağını.
Our extensive cast of characters is at the heart of every moment of the game, and for the first time they're rendered using full performance capture capture.
O yüzden biraz heyecanlıyım. İnsanlar, Aa, Serhat hoş geldin. İnsanların kararlarını mı değiştiriyoruz? Muhtemelen öyle oluyor. Çünkü e, karşımızdakiyle empati kuruyoruz.
Is the most visually advanced entry in the series, and the true next of Life is Strange.
Ve hani mesela şöyle bir hareket yaptı, bir şey patladı ya. Muhtemelen o sırada karşı tarafın
In Life is Strange True Colors, the mystery surrounding Gabe's death is what ties everything together.
fikrini değiştirme tarzında bir şeyler yapıyor olabiliriz.
After Alex's brother dies in what appears to be an accident, Alex quickly realizes there's a larger story behind what happened to him, and she's determined to get to the truth.
Serhat geri yıllar olmuş da işte ben şey e, gösterime kilitlendiğim için
It becomes clear that only Alex, using her psychic power of empathy, can uncover what happened.
Ş- Schlösser. <laughs> Bak bu sefer doğru söyledim. Schlösser Aykut hoş geldin.
We can't wait for you to experience Alex's journey.
Arthur Reis yok mu bugün? Arthur karşı bilgisayarda.
This is your chance to build your own future for her and for the entire town of Haven Springs.
Özetleyecek olursak üstteki Gizem bir sussun. Ben konuşayım şimdi. Ee, Erika Mori şunları söyledi. Alex hakkında en sevdiğim şey onun zeki ve dirençli bir kadın, genç kadın olması. Gerçekten zor bir yaşamın üstünden, üstesinden gelen fakat gelecekten umutlu ve bu umudu evinde bulabileceğine inanan bir kadın diye bahsetti. Ee, sonrasında Alex'in tanıtımını yapan ses de şunu anlattı. Alex'in gücü veya laneti oyunun başında söylendiği şekliyle benzersiz bir empati yeteneği. Empatinin psişik gücü. Çevresindeki diğer karakterlerin duygularını deneyimlemesini sağlıyor ama aynı zamanda dikkatli olmazsa kendi duygularına girip onu ele geçirebilecek uçucu bir güç diye bahsediyor. Ee, bu güç onun önemli bir parçasıdır ve fazlasıyla bizim kontrolümüz altında. Yani bu gücü biz yönlendiriyor olacağız arkadaşlar. Gücünü kullanmak için pek çok fırsat olacak. Bulunduğu yeri, yani e, sokakları, e, o kasabayı gezip özgürce keşfedebileceğiz. Bunu söylüyorlar ve e, oyunun çıkış tarihine geçeceğiz.
Ne zaman çıkacak peki? Ondan da haber verin bize.
Ne zamanmış bir öğrenelim.
Excited to that I'm providing Alex Chen's in-game singing voice.
Sonra oyuna geçelim.
As a longtime fan of Life is Strange, being even a small part of this universe and of Alex means the absolute world to me. Here's a short clip of Alex feeling uncertain after having a rocky start to her first day in Haven Springs.
O sırada bir sigara içeyim bari hazır oyuna geçmeden. Renk ve mistik seslerle ne hissettiklerini anlamaya çalışıyorsun diyor.
You were here
Aynen öyle söyledi şimdi de.
in the eye,
<laughs> Peki ne söylediklerini anlamaya çalışıyorsun ama
dressed like an angel.
ne gibi değişiklikler? Yani oyun içinde bunu ne şekilde kullanacağız?
Leather,
Eşek cennetine boğuluyordum. Kola kaçacaktı boğazım. Allah'tan son dakika <laughs> kurtardım.
beautiful.
Beğenciler. Ben de ya Efso.
I wish I was special.
Mistik ses dediğinde bu ayakkabılar yan
You're so very special.
Mesko. <laughs> Burada mistik ses diyoruz.
But I'm a creep.
Sen bana Bahar Candan diyorsun. <laughs> Haklısın, o da çok mistik bir ses.
I'm oh.
<laughs>
What the hell am I doing here? I don't belong here.
I am so excited for this game, and I hope that you're feeling the exact same way after this first look. And now, the big news that you've been waiting for. We're absolutely thrilled to announce that the full game is coming out in September. That's
Ve oyunumuzun çıkış tarihi burada. Ee, on Eylül iki bin yirmi birde oyunumuz çıkıyor olacak. Life is Strange üç, yani Life is Strange True Colors oyunumuz. Arkadaşlar çok fazla, e, bu benim Twitch yayınımdan bir kesit olduğu için çok fazla Twitch geyiğine maruz kalmış olabilirsiniz. E, hani çok fazla yorum yapmamaya çalıştım orada aslına bakarsanız ama chat benim bir yandan aktığı için, e, buna maruz kalmış olabilirsiniz. Oradaki altyazıları okuyamamış olabilirsiniz. Bunun için üzgünüm. O yüzden ben de toparlayabildiğim kadar toparlayıp size özet geçmek istedim. Önemli olan benim için Life is Strange üçün ne olduğunu size göstermekti. Karakterin, e, gücünün, yeteneğinin ne olduğunu size göstermekti. Ve ne zaman çıkacağını size göstermekti açıkçası. E, umarım sizin için bilgilendirici bir video olmuştur. Hani çok eğlenceli olduğunu düşünmüyorum ama, e, bunun için üzgünüm dediğim gibi. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse alırım bir like ve eğer hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki oynadığım oyunlar ve oynadığım oyunların serileri size bildirim olarak gelebilsin. Teşekkürler, hoşça kalın.